Merhaba, ben Nilgün Aytaman. Oluşturmakta olduğum mini bilgi dizininin ikinci kaydında sizlerle karma kavramını kısaca paylaşmayı arzu ediyorum. İnsan varlığının karması, yersel olan genel bilişin ötesinde sadece ters devinim karakterli olgulardan müteşekkil olmayıp, sadece kötü yaşantılarla alakalı bir planın potansiyeli değildir. Ancak ben bu kayıttaki anlatımda sadece ters devinimli kötü karmayı ele alarak devam edeceğim. Çekirdek dünya, yüksek benliklerin kendilerini fiziksel bir kalıpta belirli bir oranda tezahür ettirerek deneyimsiz olarak sahip bulundukları bilinç ve imkanlarını deneyime girdirdikleri bir deneyim ortamıdır değerli dinleyicilerim. İnsan varlığı dünya üzerinde kullanılmakta olan bu fiziksel kalıplardan insan faktörüne ait olanını beden, bu bedenlerden kendi yüksek benliğine ait olanını ise bedenim olarak tabir etmektedir. İnsan varlığı çekirdek dünya ortamında geçirdiği bir yaşam döneminde yersel yaşam koşullarına tabi tutularak kendi yüksek benliğinin deneyim program bütünselliğinden sadece bir buğdunu yaşamakta ve bunu ömür olarak adlandırmaktadır. İnsan varlığı bu program buğduna uygun olarak karşılaştığı obje, suje ve hadiseleri yaşamakla deneyimleyerek kendi yüksek benliğini deneyimli kılmaktadır. Ancak bu döngü içerisindeki büyük bir tehlikeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Özgür irade. Özgür irade kendisini belirleyen bir yasaya tabi olunması suretiyle insan varlığına özgürce seçim hakkı tanır. Ancak henüz hakiki insan olma aşamasına erişememiş beşer için çeşitli tuzakları bünyesinde barındıran ve hiç de zannedildiği kadar harika olmayan bir imkandır özgür irade. Din bilgilerinde beşer kelimesiyle Hazreti insan olmaktan ayrı olarak tanımlanan insan varlığı, kendisinden istenilen aşamaya ulaşması için tanzim edilen realite ortamından hareketle, hakikati buluncaya kadar hakiki ve tam potansiyeli olan yüksek benliğinde mevcut bulunan imkanlarının kullanım hakkı kendisine kısıtlı olarak tanınmıştır. Aktif varoluşun yaratılış teknolojisinin ince detaylarını bilmek, anlamak ve itibar etmek öyledir ki, tüm yaşamınızı değiştirmek için aradığınız o sihirli anahtarı size sunar değerli dinleyicilerim.
İnsan varlığı yersel ve yetersiz olan her imkana temayül etmekteyken, özünden, yani yüksek benliği olan tam potansiyelinde sahip bulunduğu her ihtiyacının sınırsız kullanım hakkından kendisini maalesef mahrum bırakmayı seçmektedir. Ve işte bu nedenledir ki insanlığın çoğunluğu özgür iradesi ile özünün, yani yüksek benliğinin arzusuna ters düşen seçimleri yaparken sonuçlarını da yine kendi ortamlarında kendileri yaşamaktadırlar. İnsan varlığı evrensel ilkelere ters düşecek her seçiminin kendisine yaşattığı olgular ile beyin loblarında bulunan ve uzay dilimlerinde kilitli halde yer alan kodları negatif aktiflikte deşifreler. Yersel kişiliğini de bu seçimler doğrultusunda negatif aktiflikte inşa ederken açığa çıkardığı aynı mahiyetteki bilgi ve enerjiyi yine özgür iradesiyle istediği gibi devreye sokabilecektir artık. Ancak evrenselliğe ters düşecek şekilde karşılaşılan obje, suje ve hadiselere yanlı bakış, ayrımcılık, hırs, kin, kibir, öfke gibi ben merkezli ve çıkıntılı olguların insan varlığı tarafından ısrarlı olarak yaşanarak ait olduğu boyutta devindirilmesi, insan varlığında ait olduğu yaşam döneminin kötü karmasını oluşturur. Bu devinim boyutunun bir çember şeklinde olduğunu düşünürsek, bu çemberin bir dış cidarı, oluşan karmaya ait olan verilerin devindirildiği bir iç alanı ve tabii ki bir de merkezi vardır. İşte bu iç alanda devindirilen karmik veri potansiyeli devinimini tamamlaması gerekli olan süreçte tamamladığında, veri mahiyetine uygun olan negatif aktif veya pozitif aktif kayıtlamalar bu boyutun merkezinde egosantrik prosedüre bağlanarak sabitlenirler. İnsan varlığında ortaya çıkan isyankar, yaptırım gücünün farklı karakterlerini barındırmak suretiyle geliştirdiği bu özel devinim planına egosantrik irade boyutu denilmektedir. Bu oluşum ego potansiyeline ait olan bir boyuttur ve çift kutbiyetlidir. Oluşturulan karmik kayıtların mahiyetine uygun olarak gerektiğinde pozitif, gerektiğinde ise negatif kutbiyetten güç alabilmektedir. Negatif devinim neticesinde prosedüre bağlanmış olan kayıtlar, obje, suje ve hadiselerle alakalı olan olumsuz bilinç olgularına ait olan deneyimli bilgi kayıtlarıdır. Bu kayıtlar sabitlendikleri merkezde egosantrik irade boyutuna verilen işte bu güç ile desteklenirler.
Sabitlenerek egosantrik prosedüre bağlanan bu kayıtlar direkt olarak ait oldukları insan varlığının yüksek benliğinin hanesine negatif olarak düşerler. Bu kayıtlar bundan böyle bir zamandan bir zamana, bir mekandan bir mekana, bir formdan bir forma taşınacaklar ve ait oldukları insanın her bilinç sıçraması aşamasında kendisinden mutlaka hesap soracaklardır. Değerli dinleyicilerim, biliyorum ki içinde bulunulan realitenin hüküm sürdüğü bu boyutta hakikati bulmak, daha da önemlisi bulmayı arzulamak ve gerçekleştirmek zor olarak bilinir. Ancak her başarıya doğru yolda atılan bir küçük adım ile ulaşmanın mümkün olduğu bu sistemde zordur denilen her şey daha da zor olacak ve realitenin hakikate ulaştırılması asla mümkün olamayacaktır. Ben Nilgün Aytaman, Axoy Matu Ramon tarafından sekiz bin program halinde doğaçlanarak indirilmiş ve orijinalliğini koruma altında bulundurduğum Axoy Ra bilgeliği öğretileri ile atmakta olduğum bu küçük adımın sizler üzerinden insanlığa ulaşması ve evrenleri aydınlatması dileğiyle sevgide kalınız değerli dinleyicilerim.